Daha fazla böyle videoların devamı için videoyu beğenmeyi ve ücretsiz bir şekilde kanala abone olmayı unutmayın. 101 abonede dedeme Tofaş sürdüreceğim. Efsane video başlasın. Biraz daha ileri yaklaştırayım ben seni. Kalk biraz. Yol burada. Soldan gideceksin. Burası şu an köy yolları. Çevir daha sağa doğru bahçeye girdim.
Niye atladı öyle?
Sen bahçeye doğru çevirdiğin için öyle oldu.
Yol düzeni de şey olsa
Yol köy yol olduğu için düzenli değil. Ben seni asfalta sokayım. Dur. Yavaş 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 yavaş. Allah.
Uçtun adamın anasını.
Yavaş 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 yavaş. Allah.
bu mu hareket etmeyi bir şeyini anlayamıyor.
Bir çevirmen lazım. Hani yolda gidiyorsun ya. Nasıl lazım.
Şimdi pek öyle hızlı çevrilmez bunda olsa. Bunda aha böyle bak.
Ya kamyon bu sonuçta.
Merhabalar.
Yavaş yavaş. Ama alışıyorsun yani ilk sürmene göre iyi bence. Alışıyorsun yani. Sıkıntı yok. Direksiyon düz de büyük var. Etrafında dönüyorsun.
Bu bir yere takıntı mı yapıyor, bir şeyler oluyor.
Bu şimdi toprak yol olduğu için bu zorlanıyor, anladın mı? Öyle şey veriyor.
Yol nerede kaldı? Yok yok yol.
Yol, sen şu an milletin tarlasına girdin. Biri senin tarlana kamyonla girse ne yaparsın?
Anasının
Bizim öyle yok. Bizim yolumuz doğru. Gidiyor. Bak yol birden bir kayboldu, gördün mü şimdi?
Aynen. Yol birden bir tarlaya girdin. Sen tam tepkileri veremiyorsun. Senin ehliyeti yok değil mi?
Hı?
Ehliyetin yok.
İşte dedim ya almadım.
Daha önce araba sürdün mü?
Sonradan mı?
Aynen.
Sonradan daha kullanmadım.
Hiç sürmüşlüğün var mı araba?
Hı?
Araba sürmüşlüğün var mı?
İşte yemedi. 3-4 ay kursta ben kaldım ya.
He, burstan sonra daha hiç sürmedin öyle mi?
Yok.
Ben seni yola çıkartayım Büyük Baba, buraya yine tarla. Bak sen şu yolu takip et bak. Direksiyonu düz tut ha.
Tamam bileyim ben, bileyim. Bu sahayı takip edeceğim. Bak yol kayboldu bak, gördün mü?
Evet. Sen buradan gideceksin tekrardan.
İşte oradan gideceğim de tarlaya geldiydi.
Şu hizadan, bu hizadan.
Tamam bileyim. Bak bu sahayı böyle takip edeceğim. Bu yolu böylece sürer.
Sizin zamanınızda böyle güzel yollar var mıydı?
Toprak yolu da ama bizim yollarımız şey. Mesela şu çizelge böyle nereye de gidiyor Antep'e kadar. Mesela Urfa yollarında şeyliydi. Kasıtlıydı. Virajlı, kasıtlı. Hemen şöyle bakıyorsun zaten belli yol. Hemen bu şekilde yoluna takip edin gidiyor. Bu yol böyle tuttun mu bu yol bu şekilde hiç uyusan ilaha bu şekilde böyle bu yolun sonuna kadar veya emniyet ihtiyacı şeyine kadar, işaretine kadar böylece gidersin.
Gaza bas. Bak ben seni şimdi yönlendireyim. Tut direksiyonu. Tut direksiyonu. Bak şöyle beraber yönlendirek şimdi.
Bak şimdi. Bunu sen zaten düz tutunca gidiyor bu şekilde. Anladın değil mi?
Evet.
Bak böyle tutarsan yavaş yavaş yaparsan gidiyor. Bir sıkıntı olmuyor.
Hızlanırsan ona göre ayağını gazdan hafif şeyden oradan sonra rampaya döndüğün zaman uçacağım sanarsın.
Aynen. Öyle öyle evet.
Aynı hafif ayağını geri çekersin böylece.
Büyük araçlarda öyle. Büyük araçlarda öyle.
He. Bizimki Cemse'ydi.
Bilmiyorum onu.
Cemse ne? Kamyon işte. Kamyon.
Kamyon mu? Ha.
Kamyon. Ha. O Cemse.
Askerde zaten şeycilik yaptım, trafikçilik yaptım diyordun.
Ben aha koca
Kaç yıl askerlik yaptın sen? Kaç yıl yaptıydın da askerliği?
2 sene.
2 sene. Bak şimdikiler 6 ay. Ben de 6 ay yaptım da.
Yok.
Burada kaza yapsan da bir şey olmaz. Sana bir şey olmaz. Sıkıntı etme. Sizin zamanınızda böyle işler yoktu.
İşaret de yoktu bizim zamanımızda. Sadece yolun kıyısı şura, ortası bura.
İşaret de yoktu. Böyle tabela falan yoktu zaten.
Vardı. Büyük, büyük şehirlerde tabela vardı.
Tabela var mıydı? Ha, büyük şehirlerde vardı.
Büyük şehir. Gideyim hadi şimdi.
Hayatına sonuçta. Sağ ol büyük baba.
Şimdi ben de yine.
Heh.
Hakikat olaraktan şu çizelgeyi tuttuğumuz zaman bizim koca otokursunun 10 tane arabası, 5 tane arabası çizgiyi çizip çıkmazdı.
Hı hı.
Aynı o şekilde çizgi üzerine önündekinin eğleneceğini bildiğimiz için
Haydi arkadaşlar görüşürüz. Allah'a emanet. İlk videomuz bu şekildeydi. Bay bay.
oldu. Ha.
Haydi görüşürüz büyük baba.
Allah kolaylık versin.
Sağ olasın. Ben seni yolcu edeyim.